Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Sağımda kitap, solumda kitap olmak üzere dev kitap alışverişi videomla karşınızdayım. Tam tamına 30 tane kitap aldım ve bu 30 kitaptan ikisi size hediye. Ama öncelikle çok uzun süredir kitap almadığımı ve böyle ufak ufak alışverişler yaptığımı, uzun zamandır bu kadar büyük bir alışveriş yapmadığım için heyecandan kalbimin yerinden çıkacak olduğunu sizlere söylemekten mutluluk duyuyorum efendim. Şöyle ki gerçekten çok istediğim kitaplar vardı. Son dakika sepetime eklediğim kitaplar vardı. Zaten bir tane de kocaman bir set var ki seti zaten fotoğrafta görmüşsünüzdür. Uzun zamandır almak istiyordum ama bir türlü alamıyordum. Şimdi tek tek sizinle nereden aldığımı, nasıl aldığımı, ne kadar sürede geldiğini, hasar durumunu, her şeyini ele alacağız. Daha önce bkm.com'dan bir kitap alışverişi paylaşmıştım. Buraya ya da şuraya linkini bırakıyorum. Ona da bakabilirsiniz. 14 Şubat haftasında Sevgililer Günü'ne özel indirimler yapıyorlardı. Ama indirimler böyle farklı farklıydı. İşte 150 liraya 15 liraydı sanırım. 100 liraya 10 liraydı gibi gibi ücretlendirmeler vardı. Sonra ilk kitap siparişini verdikten hemen çok kısa bir süre sonra, Cuma günüydü hatta o gün. Cuma günü dedim ki ben bu kitabı nasıl almayı unuttum. Sonra bu kitabı da alayım. Sonra kardeşime sordum. Bu kitabı da alalım. Sonra bunu da alalım derken yine bir dev alışveriş yapmış olduk. Herhalde Mart'a kadar diyeceğim. Evet, Mart'a kadar kendimi kitap almama konusunda durdurabilirim. Ama bu konuda kendime çok güvenmiyorum. Böyle arada gidip birer birer kitap aldığım oluyor. Bu 30 kitaptan sadece bir tanesini internet dışında aldım. Tamamen gezinirken bir kitapçıda. Bu video 30 dakikadan uzun olabilir arkadaşlar. Şimdiden uyarıyorum. Çok heyecanlıyım. Her kitabı tek tek anlatmak ve tek tek değinmek istiyorum. Hemen benim solumdaki bir seriyle başlamak istiyorum. Zaten seriyi kapakta gördünüz. Çok uzun zamandan beri kendime Harry Potter serisini almak istiyordum. Bir Potterhead olarak serinin elimde olmaması beni çok üzüyordu. Seri neden elinde yoktu diye soracak olursanız kütüphaneden alıp okumuştum. İlk iki kitabı hariç diğer kitaplarını kütüphanelerden alıp okumuştum. Ondan sonra da böyle bir türlü toparlayamamıştım kitapların serisini. Ama artık kanalımda yeni bir içerik yapacağım için bu kitaplara sahip olmam gerekiyordu. Bu kitabın ne kadar, bu seriyi ne kadar aldığımı şuraya bir yere yazıyorum. Direkt indirimli fiyatlarını hepsini yanlarına yazacağım. Yani bu seriyle ilgili konuşmak istemiyorum. Zaten Harry Potter'ı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Ve Harry Potter kitaplarının tek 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 incelemesini çok yakında kanalımda göreceksiniz diyorum. Ve kendisine artık sahip olduğum için çok mutluyum. İyi ki benimle birlikte ve iyi ki benim yanımda. Oo canım serim.
Darısı diğer kalın kapaklı, o çizimli olan kitaplarının başına. İlk iki kitabı var ama diğer 3 ve 4. kitapları yok. Bir de ara kitaplar yok ama yakında onları da alacağım. Yani gözüme kestirdiklerim onlar. Kitaplarımın kargosu çok uzun sürdü gelmesi. Kar yağdığı için olabilir diye düşündüğüm için bu konuda anlayışlı olmak istiyorum. Ama normalden uzun sürdü. BKM'de şöyle bir seçeneğiniz var. 3 kitap kargosu seçebiliyorsunuz. PTT, MNG ve Aras olmak üzere diyebiliyorum. Yaşasın ki tercih hakkı verdiklerinden dolayı çok mutluyum. Ve ben de MNG kargoyla hepsini almayı tercih ettim. Fakat uzun sürede geldi. Tekrardan söylemek istiyorum. Bir de onların sisteminde bence bir problem var. Kargom nerede diye baktığımda böyle sürekli bir hata verdi. Ya da gösterdi ama işte hala yolda diyor ama 2 gün geçmiş yolda olmasından.
Şu şeyi söyleyeyim. Aa, şurada. Tamam. İlk şeyden aldığımı söylemek istiyorum.
İlk olarak Don Quixote'la başlamak istiyorum. Don Quixote'u BKM'den almadım. Üsküdar'da gezinirken bir kitapçı gördüm. Ve böyle yeni açılmış. Ben en azından yeni görmüşüm. Açılalı 5 ay olmuş. 5 ay önce açılan bir kitapçı. Ayrıca kahveci. Ama kahve içemeyeceğimiz için maalesef ki sadece kitap alıp hem destek almak istedim esnafa hem de oranın kapanmasını istemedim. En azından bir kitap kahve yapmadan orada kapansın istemedim şahsen. Don Quixote'da şöyle bir durum oldu. Bir gün öncesinde Barış Özcan'ın bir videosunu izlemiştim ve Don Quixote'un muhakkak okunması gereken bir kitap olduğundan bahsediyordu. Kısa versiyonunu okumamızın yeterli olacağından bahsediyordu. Ve kitapçıda gezerken karşıma çıktı. İnanılmaz bir şekilde çok şaşırdım ve dedim ki hani demek ki bu kitabı almam gerekiyor ve bu kitabı okumam gerekiyor dedim. Ve bu kitabı aldım. Bu kitap 16 liraydı. %20 indirimle 13 liraya aldım ben. Benim için kitaplara verilen para hiçbir zaman acınmaz. Yani her zaman kitaplara deli gibi paralar veriyorum. O yüzden gayet memnunum. Hiçbir yerinde hiçbir hata yok. Zaten dediğim gibi elime alarak seçtim. Şimdi gelelim artık BKM'den aldıklarıma tek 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 basarak da. İlk öncelikle çok uzun zamandır ne zaman basıldı bu kitap? Bir dakika. Şöyle kitabın orijinali 2018'de basılmış. Ben Türkiye'ye 2019'da gelmiş. 2019'dan beri böyle uzaktan uzaktan kestiğim ve hep merak ettiğim bir kitaptı. Çünkü mitolojik olayları deli gibi severim. Daha önce Percy Jackson ve Olimposluları okumuştum ve Percy Jackson Olimposlular benim kitap okumayı sevdiren kitaplardan biriydi. Hangi kitaptan bahsediyorum? Ben Kirke. Ben Kirke'yi Uzun, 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 uzun zamandır istiyorum. Dediğim gibi 2019 yılından beri istiyorum. Fakat kitabımda bir tık hasar var ama bu hasarlar görmezden gelinebilecek hasarlar. Açıkçası bu sefer kargolamayı hiç beğenmedim. Böyle baştan sağmaydı. Ben Kirke'nin artık sahibi olduğum için çok mutluyum. En kısa sürede okuyacağım. Mitoloji gerçekten çok seviyorum. Devamını da okumak istiyorum. Bu kitabını bir okuyayım. Eğer devamını da beğenirsem, daha doğrusu kitabı beğenirsem devamını da alacağım. Gelelim diğer bir kitabımıza. Bu kitabımız ince bir kitap. Bu kitabın adı Leon'da Düğün. Stefan Zweig'ın zaten böyle ufak ufak bütün kitaplarını toparlamak istiyorum ki hasarı görüyorsunuzdur bu arada. Şurada hasar var. Bütün ufak ufak kitaplarını toparlamak istiyorum. Böyle kitaplarda geçiş yaparken Zweig'ın bu kitaplarını okumaktan mutluluk duyuyorum. Bu da konusu bazında beni çok merak ettirdi. Fransız devrimi sırasında yaşanan kargaşa ve zulüm günlerinde ölüme yaklaşan insanlara umut veren bir aşk hikayesi. Böyle ufak ama dokunaklı, böyle vurucu hikayeleri olan bir yazar olduğu için kendisini okumaktan mutluluk duyuyorum ve bu kitabı almaktan da çok mutluyum. 7 lira orijinal fiyatı ama indirimli fiyatını şuraya yazdım. Gelelim bir diğer kitabımıza. Bu kitabı aslında çok ani bir şekilde aldım. Ani bir şekilde almamın nedeni benim genelde telefonumda SS'ler durur. SS'lerde de hep kitaplar vardır. Böyle birinde gördüğüm, birinin yorumunu beğendiğim kitapları SS alırım, bir gün alırım diye kenara koyarım o kitapları. O da bu kitaplardan biriydi. Ustaca Sevmek. Eğer aldığım SS'i bulabilirsem şuraya koyarım SS'ini de. Açıkçası çok çok merak ettim. Ustaca Sevmek. Ufacık hemen bahsedeyim. Yoğun bir yabancılaşma alıyor bizi. Özbenliğimizden uzaklara sürüklüyor. Kendimizi oynadığımız rollerden ibaret görüyoruz. Özümüzün yerine imajımızla bir tutuyoruz kendimizi. Bu da bizi başkalarının onayına bağımlı kılıyor. Sevgiyi dışımızda aramaya başlıyor. Birbiri ardına bağımlılık ilişkileri kuruyoruz diye bir kitap. Çok ince bir kitap zaten. Hızlıca okuyup biteceğini düşünüyorum ve çok merak ediyorum. 17 liraymış, indirimli fiyatında yazdım. Barış Özcan'ın bir videosunda daha aynı videoydu sanırım. Don Quixote'u önerdiği videoda bu kitabı da öneriyordu. İnsan Nedir kitabını. Merak ederek aldığım kitaplardan biriydi. Normal fiyatını bilmiyorum ama indirimli fiyatını buraya yazdım. Gelelim bir diğer Barış Özcan klasiğine. Ya gerçekten bunların hepsini neredeyse Barış Özcan önermiş ama bunların hepsini iki video içerisinde gördüm. Dedim ki bu kitapları bence de okumalıyım. Çünkü Barış Özcan'ın dediğim gibi zevkine ve tarzına çok güveniyorum ve o bir şey okuyun diyorsa eminim bir bildiği vardır ya da videolarını izlemekten de çok keyif alıyorum ki hepimiz bence keyif alıyoruz. Ermiş.
Ermiş de çok merak ettim. Hatta ve hatta bu Don Quixote'u almaya gittiğim yerde Ermiş'i de aradım. Eğer Ermiş'i bulsaydım sadece Ermiş ve Don Quixote'u alıp çıkacaktım. Ama bulamadım. Ve birçok kitap almaya başladım. Hem Ermiş'i aldım hem de başka bir kitap aldım. Onunla başladı zaten hikaye. Bunun da orijinal fiyatı 8 liraymış. Fiyatını şuraya koydum. Türkiye İş Bankası yayınlarının. Şöyle ikisini yan yana koydum. Çünkü bu kitaplar ve Ermiş'le başladı olay. Bu kitapların nedeni de bir karakter yaratmak ve bir aktör hazırlanıyor. Ersin hocamın önerisiyle bir karakter yaratmayı okumak istiyordum çok uzun zamandır. Uzun zamandır değil, bir ay falan oldu önerdiği zamandan itibaren. Ve en sonunda işte kitap alışverişi yaptım ve eklemeyi unuttuğum için çok üzüldüm. Sonra madem eklemedim tekrar bir kitap alışverişi yapayım deyip tekrardan bir kitap alışverişi yaptık. Yani yazarlık atölyesi için benim için çok iyi olacağını düşünüyorum. Bir aktör hazırlanıyor'yu da çok merak ediyorum. Hatta ve hatta bir kitapları daha var diye biliyorum ama onu bulamadım. Daha doğrusu stokları yoktu. O yüzden bu ikisini aldım. Okuyunca zaten yorumunu muhakkak sizinle paylaşırım. Zaten buradaki herhangi bir kitabın yorumunu istiyorsanız aşağıya muhakkak yazın. Bir karakter yaratmanın fiyatını şu an yazdım. Bir aktör hazırlanıyor'nun fiyatı da şu an ekranda görünüyor. <gasps> En sevdiğim şey alışveriş videosu izlemek. Bilmiyorum sizin de öyle mi? Yani ben kendim almış kadar seviniyorum başkası kitap aldığında. Mükemmel bir duygu ya. Gelelim bir diğer kitabımıza. Bir diğer kitabımız bir tiyatro oyunu. Çehov'dan Martı. Normal fiyatı 9 liraymış. Ben indirimli bu fiyata aldım. Zaten bu ince kitaplardan böyle 4-5 liraya düştükleri için bir sürü bir sürü alıyorsunuz ve insanın daha çok kitap aldığı için daha çok okuma zevki geliyor. En azından ben de daha çok kitap olunca daha çok okuma zevki gelen tarafındayım. Martı'yı da çok heyecanla okuyacağım. Tiyatro metni olması da beni ekstra heyecanlandırıyor. En kısa süre bu da okunacak. Gelelim herkesin bu aralar nedense elinde gördüğüm ve bana hasarlı geldiği için çok mutsuz olduğum bir kitaba. Bu arada BKM'nin bir hattı vardı diye hatırlıyorum. Oraya mesaj yollayıp ya da kitabın fotoğrafını çekip kitabım hasarlı geldi deyip işte fotoğrafı çekip yolluyorsunuz. Onlar da size hasarsız şekilde yolluyorlar diye hatırlıyorum. Fakat bir türlü ben bulamadım. Eğer siz biliyorsanız bana yazın ve ben de BKM'ye yazayım. Hayvan Çiftliği. Ya bu hayvan çiftliğini yıllardır kapak tasarımından, Can bu kapağını çıkarttığından beri bayılarak bekliyorum. Ama böyle bir türlü okumaya cesaret edemedim. Ben klasik okumaya cesaret edemeyen bir bireyim gerçekten. Hani anlamazsamdan çok korkuyorum ama her zaman Hande abla da şey der. Anlamamaktan korkma, okuyamamış olmaktan kork. O yüzden Her zaman böyle alıp okumaya ve en azından anlamaya çalışıyorum. Hayvan Çiftliği'ni de çok merak ediyorum. Eğer Hayvan Çiftliği'ni az buçuk da olsa anlarsam 1984'ü alacağım ki 1984'ün bağımlıları ve hayranları çok fazla diye biliyorum. Bunun hasarı da şurada. Şuraya görüyor musunuz? Ve bu beni çok mutsuz ediyor. Yani en çok merak ettiğim ve hasarsız gelmesini istediğim kitaplardan biri. Ama maalesef ki hasarlı. Bir diğer kitabım ise Aylak Adam. Ya aslında çok ilginç bir şekilde kitaptaki, daha doğrusu sepetteki fiyatı tamamlamaya çalışıyordum. Sonra zaten uçtu gitti o fiyat, orası ayrı konu. Ama sepetteki fiyatı tamamlamaya çalışırken bu kitabın çok satanlarda olduğunu gördüm. Sonra ölmeden önce okunacak 100 listemde Aylak Adam'ın olduğunu fark ettim. Çok tesadüfi bir şekilde aldım ama çok içeriğini beğenerek aldığım bir kitaptı. Çok ilgimi çekti konusu açıkçası, yalan yok. Ve farklı bir kitabın ayracını koymuşlar. Bunu görmemiştim. O yüzden aldığım için çok mutluyum ve ölmeden önce bir 100 listemden bir kitabın daha silinecek olduğunu bilmek beni çok mutlu ediyor. 16 liraymış orijinal fiyatı. İndirimli fiyatını yazdım. Bu arada Can'ın şu kısmını görüyor musunuz? Hashtag yapmışlar. İnanılmaz. Her kitap için var. Yine SS'ini alıp beklettiğim kitaplardan birindeyiz. Bir Bookstagrammer'da görmüştüm ve konu bazında beni çok meraklandırdı. Hatta ve hatta şeye benzettim. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Havva'nın Üç Kızı'na benzettim. Saç örgüsü. Havva'nın Üç Kızı'nı okumadım bu arada. Üç kadın, üç hayat, üç kıta. Tek bir talep, özgürlük. Bilin bakalım ne kitabı? Yine bence bir kadın hakkı, feminizm. Her zaman benim olması gereken kitaplarımdan biridir. En sevdiğim kitaplar. Biri İtalya'da, biri Kanada'da, biri Hindistan'da yaşıyor. Eğer Şubat okuma listem erkenden biterse kendisini okuyabilirim. Çok merak ediyorum. Bunda hiçbir hasar yok bu arada. Çok mutluyum. Bunun hasarsız olması beni çok mutlu ediyor. Aldığım ve geldiği günden itibaren okumaya başladığım bir kitaptan bahsediyorum. Her güne bir Nietzsche. Büyük olasılıkla siz bunu Instagram'da benim SS'lerimde görmüşsünüzdür. Storylerimde atıyorum. Hatta ilk şu sayfasının postunu atmıştım. Şuraya da story'mi koydum. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Bu Nietzsche'nin Shakespeare'i, Kafka'sı, Platon'u ve Einstein'ı varmış. Shakespeare'ini görmedim. Görseydim ilk Shakespeare'i alırdım. Shakespeare çünkü. Yani ilk onu alırdım.
Ya şimdi şu ikiliyi gerçekten çok ama çok uzun zamandır böyle D&R'a falan gidiyorum ve D&R'a her gittiğimde bu ikisini almaya çalışıyorum. Fakat ya kalmamış oluyor ya da bir şekilde ben almadan çıkıyorum. En sonunda size şaka yapmıyorum. Listeye ekledim ve direkt bunları da ekledim. İkinci ve üçüncü eklediklerim bunlardı. Hatta ve hatta çok komik bir şey oldu. Ben bunları kalın kapak, karton kapak değil de kalın kapak zannedip ilk siparişimi iptal ettim. Sonra baktım ki gerçekten K kapak yazıyor. Çünkü kalın kapak da olabilir, karton kapak da olabilir. Belirtin bunu lütfen. İlk işte K kitap yazınca kalın kitap zannedip iptal ettim. Sonra ikinci siparişimde tekrar sipariş verdim. Yer altından notlar. Dostoyevski. Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, görüyorsunuz diyorum. Bir diğer kitabım ise tabii ki Bir İdam Mahkumunun Son Günü, Victor Hugo. İkisi için de konuşmak istemiyorum. İkisini de çok uzun süredir almak istiyordum. Sonunda aldığım için çok mutluyum. Şubat değil ama Mart listemde muhakkak ikisine de yer vereceğim. Bu kadar çok sevdiğim kitapları da bu kadar hızlı okuyunca sonra şey yapıyorum. Kitap okuma isteğim kaçıyormuş gibi hissediyorum. Ama kitap okudukça daha çok kitap okuma isteğim geliyor. O reading slump'tan çıkmış Hafize var ya, şu an o kadar mutlu ki o okuyamamış Hafize, yani neredeyse bir aydır adam gibi kitap okuyan, bir yıldır adam gibi kitap okuyamayan Hafize şu an çığlık çığlığa içimde bağırıyor. Lütfen bozulmasın, yalvarıyorum. Bir diğer kitabımız ise 6. Koğuş. Çehov'dan bir kitap daha almak istedim. Bu nasıl anlatabilirim? Konusu bazında, her şey bazında merak ettiğim bir kitaptı. Herkes tarafından yine görüyordum ve merak ediyordum. O yüzden zaten almak istedim. Normal fiyatı 7 liraymış. Ben şu fiyata aldım. Gerçekten yani klasikler hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü klasikleri hepimizin okuması gerektiğini düşünüyorum. Benim gibi korkanları anlayışla karşılıyorum. Ama hazır alıyorken Çehov bir tane daha alabilirim diye düşünüp bir Çehov daha patlattım. Şimdi bir kitap var ki benim bu kitabı bu zamana kadar nasıl okumadığım konusuna çok şaşkınım. İnanılmaz hikayelerini biliyorum. İşte Doctor Who'da izledim. Ondan sonra kendi belgeselini de izledim. Ama bir türlü Olağanüstü Bir Geceyi okumadım. Çok şaşkınım ve bunu dedim ki ben bu kitabı nasıl okumadım ya? Nasıl okumamış olabilirim? Deyip hemen sepetime ekledim. Ben 8 liraya almıştım. Kalınlığı beni korkutsa da Martin Eden Jack London'dan. Jack London yalnız çok merak ediyordum. Ya o kadar çok çok merak ediyordum ki dedim bu kitaplar hakkında. Daha fazla çok merak ediyordum demek istemiyorum. Ama herkese görüp böyle SS'lerini alıyordum. Unutmayın bu kitabı listeme eklemek ki zaten ölmeden önce okunacak 100 kitap listemde yer alan bir kitaptı.
Çok kalın. Birazcık beni korkutuyor. Siz bu kitabı okudunuz mu? Okuduysanız bana bir şeyler yazsanıza ya. Hani korkma Hafize çok güzel kitaptır ya da kork Hafize çok kötü kitaptır olabilir. Her şeyi okuyabilirsiniz. Her şeyi yazabilirsiniz. O yüzden merakla bekliyorum. Normalde 25 liraymış. Ben aldım bu fiyata. Bu en alttaki benim değil. Kız kardeşimin TYT denemesi. Yani YKS öğrencisi olunca her koşulda bir tane test kitabı o sepete ekleniyor. Fakat aşırı kötü geldi. Yine ben aşırı dedim. O kadar kötü bir kargolamaydı ki çok kötü geldi. Çok mutsuz, bir de kirli geldi yani. Şimdi birazdan bunların hepsini sileceğim tek tek kitaplığa yerleştirmeden önce. Bu kadar kötü gelmesine hayretler içerisindeyiz. Altta kalanı mı yolladılar, ne yaptılar bilmiyoruz ama mutsuzuz bu konuyla ilgili. Bunu da göstereyim. Bunu da kardeşim istedi ve bunun da çok çok kötü geldi. Bakar mısınız duruma ya? Yani hani bu kitaplarına bu kadar değer veren biri olarak konuşuyorum. Böyle kargo hataları ya da kötü paketlemeyle gelmiş olmaları beni çok üzüyor. Bir diğer kitabımız hem kardeşimin, daha doğrusu kardeşim istediği için alınan bir kitap. Okumak istiyormuş. Madalyonun İçi. Bu kitap hakkında konuşmama çok gerek var mı bilmiyorum ama herkesin elinde zaten bir Gülseren Budayıcıoğlu bu aralar görüyoruz. Kardeşim de çok okumak istediğini söyledi. Ben de hemen ekledim listeye. Ben de okuyabilirim, neden olmasın deyip ekledik listeye. Bakalım en kısa sürede okumak istiyoruz ama biraz acelem yok bu konuyla ilgili. Çünkü şu an herkesin elinde olması beni bir tık böyle bir durduruyor kitaba karşı. Olumlu yorum %100 yapamayacakmışım gibi hissediyorum. Çünkü çok popüler. Birazcık daha dinsin. En azından yazı bulsun diye düşünüyorum ama dayanamayıp yazı bulduramayabilirim. Duruma göre zaten haberleşiriz, görürsünüz videolarda. Ve sanırım son olarak bir klasik aldım. Evet, son klasiğimdir bu da Satranç. Stefan Zweig'ın zaten tek tek toparlıyorum kitaplarını. Satrancı da okumak istiyordum. Ya, Stefan Zweig'a böyle ince olduğuna bakmayın. İnce ama sarsıcı kitapları vardır. O yüzden hani birazcık alıyorum ama korkarak alıyorum. Böyle tek tek alıyorum. Tek tük alıyorum. Okuyup ya anlamlandırıp ondan sonra bir diğerine geçiyorum. Çünkü dediğim gibi sarsıcı kitaplara sahip. Ki zaten benden önce biliyorsunuzdur bu durumu. <gasps> Şimdiki kitabımız tamamen çıktığını bile bilmiyordum. Gerçekten asla haberim yoktu ve hiçbir yoruma bakmadım. Sadece yazara güvenip aldığım bir kitap. Rowling'in kitabı. Yani Rowling'in açıkçası bir şey soracağım. İnsanın bir dakika ya, yok mu hiç bir tane daha?
Yani Rowling o kadar güzel kitaplar yazıp o kadar güzel baskı yapıyor ki YK'ye. Yapı Kredi Yayınları o kadar güzel baskılandırıyor ki bu kitapları. Bayılıyorum. İki at kadar büyük, gözleri ateş topu gibi parlıyor. Uzun jilet gibi keskin pençeleri var. Merak, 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 merak ediyorum. Belki bu kitabı direkt ayrı bir video yaparım. Çünkü Rowling'in her kitabı ayrı bir videoyu hak ediyor. Dediğim gibi siz bu kitaplardan hangisini ayrı olarak görmek istiyorum diyorsanız bana yazmanız yeterli. Ben onları ayrı bir video olarak çekmekten büyük bir zevk duyarım. Hatta ve hatta okuma sıramı önceliğe bile çekerim o konuyla ilgili. Ve gelelim son iki kitaba. Bu son iki kitap sizin hediyeniz. Bu da bir seri kitabı. Endgame'i bilir misiniz bilmem. Endgame içerisinde bilmeceler, bulmacalar barındıran bir kitap ve kitap serisi. Aslında 3 kitaptı diye hatırlıyorum ama ben 2 kitabını aldım sizlere. İçinizden bir kişiye ben bu kadar kitap almışken hediye etmek istiyorum. Bazen bu hediye kitapları öyle güzel noktalara, öyle güzel insanlara ulaşıyor ki beni çok mutlu ediyor. Bu iki kitabı kazanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler her zamanki gibi çok basit. Zaten açıklamada muhakkak yazıyordur. Kitapları tek tek elime kaldırmamı beklemezsiniz diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir şeyin imkanı dahi yok. Yani kaldıramam. Kaldıramam arkadaşlar. Kaldıramam eminim. Ama hepsine çok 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 heyecanlı okuyacağım. Çok heyecanlıyım konuyla ilgili. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir ki dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoları beğenirseniz ben daha çok kitap videosu çekmek istiyorum. Ama kitap videosu sevilmemesinden çok korkuyorum. Umarım her kitabı tek tek siz de benim kadar merak ediyorsunuzdur. Tek tek okuyup her ay sonu sizlere yorumlamaktan büyük keyif alacağım efendim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Çekilişe katılmayı lütfen. Çekiliş demeyelim de hediyelerinizden, yani birinize hediyemi vermekten mutluluk duyacağım. Ve bu hediyeyi istediğinize dair bilgilendirme yapmak için beni aşağıya açıklamayı okumayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.